Bugün ilk insandan öncesine, dinozorlardan da önceye, buzul çağının yaşandığı ve yeryüzünün alev topuna döndüğünden de önceye, yani şu an olduğumuz ve öleceğimiz, yaşadığımız yer olan dünyanın başlangıcına gideceğiz. Bundan dört buçuk milyar yıl önce boşluk, tamamıyla sessizlik. Evet, şu an yaşadığımız ve her türlü imkan insanoğlu için yaratıldığı, henüz olmadığı o zaman dilimindeyiz. Hiçbir gezegenin, hatta güneşin bile yaratılmadığı andayız. Dünyanın bir patlama ile ortaya çıktığını mı, yoksa önceden söylenilen kutsal kitapta yazdığı gibi altı ayrı vakitte mi yaratıldığı düşünceleriniz olabilir. Ama bugün bu düşüncenin dışında dünyanın yaratıldığı on dakikalık kısa bir yolculuğa çıkacağız. İşte bu görünen dünya. Dünya daha yeni oluşmuş, aynı güneş gibi alev topu gibiydi. Güneş sistemindeki yirmi milyon yıl boyunca meteorlara maruz kalan küçük dünyamızın elbette meteorlarla dövülen belli bir zaman sonra, yani yirmi milyon yıl sonra dünyaya düşen meteorların aslında birer su birikintisi olduğunu ve yeryüzüne indiğini görüyoruz. İnsanlık için ilk ve en temel besin kaynağı şu anda içtiğimiz su. Göller, nehirler, şelaleler, denizler. Yani tükenmez dediğiniz yirmi milyon yıl boyunca meteorlara tarafından dünyaya gönderildi. İşte bu inanılmaz bir mucizenin başlangıcıdır. Bu ince tabakanın hemen altında bulunan magma, bu bulunan ince tabakadan patlamalar meydana geliyor ve binlerce patlama sonucunda volkan dağları meydana geliyor. Yemyeşil ve masmavi olan uzayda küçük ama bizim için büyük olan gezegenimiz milyonlarca yıl boyunca böyle yaşamını devam ettiriyor. Yıllar geçtikçe okyanusun altındaki yer kabuğu hareketine devam ediyor ve yer çekimi sayesinde kara parçaları birleşiyor. Yıllar sonra ilk kıta oluşuyor. Karşınızda Rodinia kıtası. Ama bu kıta oluşmadan önce, yani altı yüz elli milyon yıl önce henüz yeni soğuyan yeryüzü güneş ışıklarını kapatıyor ve dünyanın hepsi yavaş yavaş donmaya başlıyor. Ve günümüzde adlandırılan kar topu gibi bir hal haline alıyor. Ve yeryüzü küresi hepsi buzla kaplanıyor. Çok soğuk olmalı. Ama Buzlarla kaplı olsa da buzların altında volkanik sıcaklığın yanında yaşam sürmeye devam ediyor. Ve belli bir zaman sonra volkanik yanardağlar patladığı zaman yukarıdaki oluşan buzları yavaş yavaş kırmaya başlıyor. Kapkara bulutlar çekiliyor ve yeryüzü tekrardan ısınmaya başlıyor. Yaratıcımız sayesinde hayata tutunan organizmalar canlı ve yaşam belirtisinin başlangıcını oluşturuyor. Örneğin yedi yüz milyon yıl yaşında Ediacaran faunasıdır. Bu gördüğünüz ise günümüzde ulaşılan en eski fosilidir. Bundan tam beş yüz elli milyon yıl önce yaşamın ilk mucizesi olan yosun yumruları oluşmaya başlıyor. Bitkilerin oluşmasıyla oksijen ve hayat oluşmaya başlıyor. Ve insanların yaşayabileceği yer haline geliyor. Bitkiler daha da çoğalıyor, insanlardan önce hayvanlara ev sahipliği yapmaya başlıyor. İlk insanın yaratılmadan öncesi, yani milyonlarca yıl öncesi ilk hayvanlar yaratılıyor. Dünyanın ilk sahipleri işte karşınızda. Bu bir yusufçuk türü. iki yüz milyon yıl önceye ait olan bu fosil karadaki hayvanların yaşamını bize gösteriyor. Karadaki bitki ve ağaçların bazılarının çürümesi ve ardından üzerinin topraklarla ve kayaların karışmasından şu anda sanayide ve bazı evlerde kullanılan kömür oluşuyor. İlerleyen zaman içerisinde dünya o efsanevi hayvanların filmlere, dizilere konu olan canlılara ev sahipliği yapıyor. Tahminlerinizi yoruma yazın. Dinozorlar. Permiyen dönemi sonrası dinozorlar yaklaşık yüz elli milyon yıl boyunca dünyaya ev sahipliği yapıyor. Bu arada dinozor kelimesi Yunanca'da korkunç kertenkeleler anlamına geliyor. Onlar yaşamını sürdürürken dünya küresel ısınmaya ve yer kabuğunun hareketlenmesi tekrardan devam ediyor. Süper kıta Pangea döneminde şu anda da bilmekte olduğumuz dünyamızın o zamandaki görünümü. Ve ardından yıllar sonra Pangea kıtası ayrılmaya başlıyor. Yılda iki buçuk santim kadar ilerleyen Pangea kıtası bu ilerleme devam ederken dünyanın hakimi olan muhteşem dinozorlar için büyük felaket yaklaşmakta. Yaklaşık altmış beş milyon yıl öncesi bugün tahmin edilen nihai sonlarını getirecek şey ise bir göktaşı. Yeryüzünün binlerce atom bombası patlamış gibi bir hissiyat ve yeryüzünü bir toz bulutu ve aylar boyunca kalkmayacak olan kara bulutlar.
Dinozor neslinin büyük bir çoğunluğu yok olurken bitkilerin güneş ışığı almayıp yok olmasına neden oluyor. Kalan dinozorlar ne yazık ki açlıktan ve patlama nedeniyle ortaya çıkan zehirli gazlardan ölmek zorunda kalıyor. Nihayetinde insan için hazırlanan dünya altmış beş milyon yıl önce dinozorlardan temizlenmiş oluyor. Milyonlarca yıl geçiyor, kıtalar daha da ayrılmaya başlıyor, yeryüzü yeniden bitki örtüsüyle kapanıyor ve bu geçirdiğimiz ve anlattığım dört buçuk milyar yıl boyunca yaşamış olaylardan sonra en nihayetinde dünya insanlık için hazır hale geliyor. Şimdi insanın olduğu o ayrı döneme gidelim. İnsanlık yeryüzünü tanıma aşamasında yaşama ayak uydurmak ve avlanmak zorunda. Medeniyet olmadığı için insanlar mağaralarda yaşıyor, yiyecek imkanı kalmadığı zaman da göç etmeye başlıyorlar. Bu göçler bazen topluca, bazen de bölüm bölüm oluyor. Bu sayede insanoğlu dünyanın her yerine yayılıyor. İnsan daha sonrasında günümüzde ısınmak için, yemek yapmak için ve farklı işler yapmak için kullanılan ve insanlığın bulduğu en büyük buluşlardan biri ateşi buluyor. Ve en nihayetinde icatlar artık bulunmaya başladı ve nihayetinde medeniyeti buldular. Dünya çok kez asit yağmurlarına maruz kaldı. Dünyanın her yeri buzla kaplandı. Okyanuslarda volkanlar patladı ve ateşle sınandı. Ta ki İnsanoğluna onca yıldan sonra dünya her şeyi yaşayıp hazırlayana kadar. Ta ki insanoğlu hazır olana dek, işte bu dünyanın yokluktan var olmasına dek uzanan çok uzun bir yolculuk. Bu dünyamızın başlangıç hikayesiydi. Bir sonraki konumuzu siz belirleyebilirsiniz. Aşağıda yorumlarda tartışalım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.